Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsun? Bence oldukça şüpheli görünüyorsunuz. Kaskın altında ne var? Kaskım mı? Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Bunu kontrol edelim. Hemen şu aptal kaskını çıkar. Aa, aa. Evet ve orada.
What?
Ne? Hiçbir şey yok.
Oh no!
Of ya, sadece boşuna düştüm. Affedersiniz, lütfen içeri gelin.
Okay.
İşte bizim musluk. Nedenini bilmiyorum ama çalışmıyor. Yıkanamıyorum bile. Aa, hallederim, endişelenmeyin. İyi ustayım. Çok iyi. Yanımda hiç yasak bir şey yok. Şimdi hızlıca musluğu tamir edeceğim. Öncelikle şu devasa şeye ihtiyacım var. Ve her şey neredeyse hazır. Bir numara, ben ikiyim. Ne diyorsun ya? Onun daha sert davranılması gerektiğini söylemiştim. Siz telefonla konuşurken bebeğimi varış yerine bırakacağım. Sürünkçük fare Alex seni bekliyor. Aa, ne korkunç. Fareler burada ne yapıyor? Orayı temizlememiz gerekiyor. Neredeyse hazır. Fare? Yine burada mısın? Görünüşe göre Alex seni aramıyormuş. Nasılsın? Hazır mı? Bir saniye. Aa, su nereden geliyor? Yardım edin, neler oluyor? Bu tür su işlemlerden sonra kesinlikle hiçbir fare kalmadı. Sırılsıklamım. Borularla nasıl başa çıkacağınızı bilmelisiniz. Aa, fare nereden geldi? Hangi fare? Aa, sanırım artık gitmem gerekiyor. Hala yapacak çok işim var. Bunun bir tuzak olduğunu biliyordum. Bekle sen. Selamlar. Kıpırdamayın, siz kimsiniz? Merak etmeyin, sadece yiyecek getirdim. Bakalım. Aa, gerçekten hamburger. Vay canına. Ve K F C'den bir tavuk. Ona bayılırım. Elinizde başka ne var? Sakın açma. Neden acı çekiyorsunuz? K F C'den bir kova alsanız iyi olur. Afiyet olsun. Ben gidip diğerlerini besleyeceğim. Alex merhaba. Sana arkadaşını getirdim. Şuna bak. Arkadaşım mı? Oley. Bu tavşanı ilk kez görüyorum.
Oh no!
O benim bilim değil. Her şeyi karıştırdın. Sonunda lezzetli bir öğle yemeği yiyeceğim. Dur. Tavşan tüyü nereden geldi? Şimdi bu aşçıya göstereceğim.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Belki de sürekli bana yalan söylemeyi bırakmalısın. Ne demek istiyorsunuz? Sadece yemek var. Şimdi öğreneceğiz. Bir oyun oynamayı öneriyorum. Burgerlerin nerede olduğunu tahmin edin. Ne yapıyorsun sen? Tavşan nerede? İşte.
No!
Tamam burada. Kahretsin boş. Tamam burada. Olamaz. Ya lezzetli burger bunlar. O zaman burada. Hayır ya. Az önce onu senin ellerinde gördüm. Sanırım size öyle geldi. Burada hiç takdir edilmiyorum. Sanırım ben gideyim. Burgeri bana ver. Bir şeyler yemem lazım. Of geçti. Tavşan çok iyisin. Şef şapkanın altında bu kadar rahat oturacağını hiç düşünmemiştim. Bu ne kadar sürebilir? Kıpırdama, siz kimsiniz? Bana gerçekten Mila'yı hatırlatıyorsunuz. Bence siz çok benziyorsunuz.
Okay.
Bu da kim? Buraya duvarları boyamaya geldim. Görüyor musunuz? Boyanız çoktan dökülüyor. Her şeyi yeniden yapmam gerekiyor.
Oh.
Haklısın.
Okay.
Kovada ne var? Belki orada hiç de boya yoktur. Hayır boya bakın.
Okay.
Tamam. Şimdi ruloyu gösterin. Aa, sanırım yakalandım.
No!
Aa, çok acıtıyor. Biri beni ısırdı. O neydi? Şimdi parmağım çok ağrıyor. Şimdi sana göstereceğim. Önce yakala. Kolay. Aa! Yine de seni yakalayacağım. Oh, çok iyi. Bir, iki, üç, dört. Oh, garip. Neden bu kadar gıdıklanıyorum? Yardım edin, kurtarın. Çok komik. Alex neyin var? Sivri tüylü hamster hapishanede ne yapıyor? Bu senin Billy'in. Ne? Hayır, hayır. Yine Billy değil. Şimdi sana göstereceğim. Bakın orada ne uçuyor? Kımıldama. Yine kaçtı. Söz veriyorum seni yakalayacağım. Hulk basit bir kızın peşinde. Ne kadar komik. Hamsteri bana ver. Ve sessiz kal. Şimdi benim de küçük bir arkadaşım var. Ona Ozancık diyeceğim. Tatlım, umarım arkadaş oluruz. Güzel.
Selamlar. Kımırdamayın. Hayvanlara buraya giremezsin. Ama bu Çiçi bana sihir göstermeme yardım ediyor. Hileleri sever misiniz? Çok şey yapabilirim.
Oh, no!
Hayır. Burada delilere ihtiyacımız yok. Hoşça kalın. Böyle düşünmeniz gerekmiyordu. Şimdi size neler yapabileceğimi göstereceğim. Bu tılsıma baktıktan sonra uyuyacaksınız. Bir, iki, üç. İşe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. Gidelim. Alex bak, Billy'yi getirdim. Ay, yine o değil ama. Ama yararlı olabilir. Hücremin anahtarları onda.
Yes!
Kesinlikle. Seni dışarı çıkabileceğim. Çabuk kafesi aç. Hazır. Yaşasın, ben özgürüm. Hepsi maymun sayesinde. Adı Çiçi. Bir saniye, üzerimi değiştirmem gerekiyor. Bakmıyorum. Endişelenme, ben iç çamaşırı giyiyorum. Sanırım Çiçi bana biraz benziyor. Eğer burada kalırsa kaçabilirim. Kimse fark etmeyecek. Harika düşündün.
Come on! Okay.
Kimse yok.
Okay.
Gitme zamanı. Sakince, sessizce. Oo, ne yaptım ben? Hadi koş. Neler oluyor? Gürültü nereden geldi? Tamam, burada ne oldu? Alex nerede? Ne korkunç. Bu sihirbaz onu bir maymuna dönüştürdü. Merhaba küçük Billy. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi.
Okay.
Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam, gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya. Baksanıza, sapasağlam. Alex, sen hastasın. Ben mi? Aa, evet evet. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet, gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler.
Merhaba. Sonunda getirdin mi? Evet, bebeğini buldum. Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil, apçı. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçı. Ya şimdi kaşınıyorum. Aa! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim. Ne var orada?
What?
Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of, bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum. Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar. <sighs> Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum.
Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü? Alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Hmm. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Ee, emin misiniz?
Okay.
Tamam.
Oh, man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Cool!
Ee, sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İş değişince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım. Bu ne? Neden bu kadar gürültülü? Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır. Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of! Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkunç ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of. Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Ups. Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin.
Sevgili dostum. Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi? Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen. Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler. Hayır. Kurtarın. Yardım edin. Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak. Bingo! Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Size nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ah, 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 şey. Ya ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin.
Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mila'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mila, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın. Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor.
Oh my.
Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar, çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı.
Could you please?
Bu ne ya?
Oh no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o.
Oh my.
Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
O gerçekten kakaoyu yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh yeah.
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım.
Okay.
Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Hmm. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun. Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh yes.
Oh. Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. Beş parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim beş fırçam var. Hmm, bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Lina, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Jolie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor.
Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın.
Hey!
O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey. Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Suzy, kendini fazla değerlendiriyorsun.
Oh.
Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğumuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağına karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi.
Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, hapçı. Hayır. Mira'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Hapçı.
Oh my.
Çok güzel. Oh, Mira kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.